B J Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
BlockTube nokta T V'de yayındayız. Cuma günü akıyor. Saat on üç elli üç. Piyasalar sakin görünse de perde arkasında önemli bir tartışma var. Özellikle bankalar ve stabil kripto paralar tarafında. The Block'a göre A B D Senatörü Cynthia Lummis, bankaların stabil kripto para ihraç edebilmesi fikrine temkinli yaklaşıyor. Lummis, bu alanın tamamen bankalara bırakılmasının rekabeti azaltabileceğini ve kriptonun merkezsiz yapısına zarar verebileceğini söylüyor. Ona göre stabil kripto paralar sadece geleneksel finansın uzantısı olursa yenilik hızı düşer, kullanıcı seçenekleri daralır. Buradaki asıl mesele güven ve denge. Bankalar regülasyon tecrübesiyle istikrar sunuyor. Kripto girişimleri ise hız ve inovasyon getiriyor. Lummis'in altını çizdiği nokta, bu iki dünyanın birinin diğerini ezmeden yan yana var olması. Aksi halde stabil kripto paralar dijital dolar benzeri ama ruhunu kaybetmiş araçlara dönüşebilir. Peki sence stabil kripto paraların geleceği bankaların kontrolünde mi olmalı yoksa bağımsız kripto şirketleri mi daha iyi bir denge kurar? Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. Şimdi BlockTube nokta T V'nin ritmini biraz yükseltiyoruz. Müzikle devam ediyoruz.
B J Erhan Kripto Gezegenini sundu.
Black.